Merhabalar, adım Hüseyin Demir. Demir Ticaret'in yöneticisiyim. Markamız Rainbow Hamak. Birkaç alanda ticaret yapıyoruz. Aynı zamanda kamp ve kamp malzemeleri üretiyoruz. Türkiye pazarına sunduğumuz bu ürünümüz Rainbow Hamak. Hamağımızın özelliklerini soracak olursanız portatif bir üründür. Bir çanta içerisinde toplam ağırlığı 13 kilo olan, dilediğiniz yere kurabileceğiniz 120 kilogram taşıma kapasitesi olan bir üründür. Çok basit bir şekilde kurulum süresi olarak 3 dakikanızı alır. 3 dakika içerisinde kurup dilediğiniz her yerde hamak keyfini yaşayabileceğiniz bir ürün tasarladık. BİFAŞ'ın düzenlediği bu alanda olmaktan da gayet mutluyuz. Daha önceden de bir etkinliğinizde yer almıştık. O yüzden burada yine olmak istedik ve ürünümüzü kamp ve doğa sevenlere tanıtmak için. Sadece kampçılar değil, bizim müşteri grubumuz aslında böyle karavancı gibi gözüküyor ama daha çok portföyümüze baktığımız zaman müstakil bahçeli evi olan kişiler daha çok olmaya başladı. Ama bunun içerisinde karavancı ve kampçılar tabii ki bir öncelik sahibiler. Bunun dışında bu ürünü dilediğiniz yere, her yere kurabileceğiniz için, ki sloganımız da o, her yere kuruluyoruz diye. Evinizin balkonuna, sahile, herhangi bir deniz kenarına, düz bir alan, sadece bize 2,5 metre uzunluğunda bir alan bulun. Biz her yere kuruluruz. Dilerseniz evinizin balkonuna, arabanızın tavanına bile kurabilirsiniz ki öyle bir müşterimiz var. Tavanında kullanıyor bu ürünü. Kurabileceğiniz bir ürünümüz var. Üretim tesisimiz kendimize ait, İstanbul'da Ümraniye'de olan bir binamız var. Bu binada üretimimi yapıyoruz. Tamamıyla %100 yerli imalat. Birkaç parçamızı fason olarak dışarıda yaptırıyoruz. Bunun dışında diğer aksamların hepsini kendi bünyemizde yaptığımız bir ürün. Patent ve tasarım aile şirketiyiz, bize ait. Biz hamak seven dostlara biraz daha hitap ediyoruz. Ürünümüz tamamıyla işte hamak üzerine tasarlanmış bir ürün ama sadece hamak da değil, üzerindeki tentesi ve diğer aksamları sayesinde birçok uygulamayı böyle bir arada getirebilen bir ürün. O yüzden bunu da burada görücüye çıkardık diyelim ve gelen sonuçlardan da son derece memnunuz. Kamp ve karavan sektörü pandemiden önce bu kadar tutulan bir sektör değildi. Bilenlerin yaptığı bir sektördü. Doğal olarak pandemi süreci bizi evlere hapsetmeye başladıktan sonra insanlar Başka bir alana doğru yönelmeye başladılar. Evlere hapsolan insanlar kendilerini dışarıya atma gibi bir şeye girince kampçılık ve karavancılık bir anda çok hızlı bir şekilde büyümeye başladı. O yüzden karavancılık Türkiye'de çok hızlı gelişiyor. Ama bunun akabinde de bir takım sıkıntılar ortaya çıkmaya başladı. Hızla gelişen bir sektör oldu. Fakat kamp alanlarının yetersizliği söz konusu olmaya başladı. Çünkü bu kadar üretilen bir karavan var ama bunları park edecek yerleri yok insanların ve nitelikli bir park alanına ihtiyaç var. O yüzden de gün geçtikçe de çoğalıyor gerçi. O da bizi mutlu ediyor. Biz de ürünümüzle bu sürecin içerisinde yer almaya çalışıyoruz. Bizim portföyümüz bugün 3. gündür buradayız. 3. günde çok çok iyi tepkiler aldık. Çok iyi yani satışlarımız olmaya başladı. Sosyal medya ile birlikte yapılan bu yayınlarla birlikte süreç hızlı gidiyor. Biz çok memnunuz yani.